Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün sizinle Deathrun'a aynı şekilde devam ediyoruz canlar. Herhangi bir güncelleme almayan nadide oyunlarımızdan. <laughs> Yani Deathrun'a bir ara bir update...
Aynen öyle.
Ney?
Aynen öyle dedim.
Geçen bir ara getirdiler o Deathrun'a ta ne zaman? Bir daha ne mi map koydular ne bir şey. Terminal map'indeyiz. Katil kim? Yusuf Emir değil.
Bu map'i bu map'i se bu map'i seviyorum.
Anlat nasıl map? <laughs> Bence...
Gayet güzel, şık, eee, zorlu parkurlar içeren tatlış, eee, kendi çapında güzel, eğlenceli, sıkıcı olmayan
He. Hayır öldüm.
böyle enayilerin dolu olduğu.
Valla katil de biraz enayi gibi, emin değilim ama.
Yok, senden daha çok enayi değil yani sonuçta.
Oğlum katil koşarak yaklaşmaya çalışıyor tuzaklara.
Gayet, eee, yetişebilir bence öyle yaparsa.
<laughs> Hayır! Yetişti, yetişti. <laughs> Yetişti.
<chuckles> Ne oldu ha?
Ya yetişti.
Adamı adamı küçülemeye küçümsemeye devam et sen.
Adamı küçülemeyen ee.
Küçüleme. Ya adam bir tek bana kullandı ya.
Ağlama oyna.
Ya niye bana kullanıyorsun dayı?
Ağlama oyna. Hadi. Aa, bu nereden gidiyor? Tam buradan.
Hop hop hop. Oğlum ne kadar kötüsün lan, bunu unuttun mu hemen?
<laughs> Oğlum her bir de farklı görüntüsü var. Nereden hatırlayayım?
Enayiyim diyorsun ya.
Aa, çok komiksin. Öldüm.
Gayet enayiymişsin yani gerçekten.
Sen skin mi değiştirdin?
Ne alaka?
Evet değiştirmiş. Ağaç skin olmuş.
Alakam yok oğlum, oha.
Vallahi ağaç skin olmuş.
Ne alaka tam olarak?
Oğlum ikinci, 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 ikinci.
Ya hayır ya! Saliseyle geçti.
Lelelelelelelele. Bak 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 burada bak bak ağaç skin'i bak. <laughs> O ne lan?
Ne alaka?
Among Us.
Ne alaka?
<laughs> Among Us. Dın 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 dın.
İyi sen katil değilsin, tamam.
Dırıdın. Don don. Evet.
Oğlum çok tatlıyım la şu an.
<laughs> Among Us. Hop şöyle hemen enayi. Hadi bakayım. Hop bunu yemem. Bu T N T yolunu Yusuf Emir yiyecek. Yo. Ohohoho, öbür eleman yedi.
Bir tane elemana sapladılar yani. O yakışıksız kaldı.
Bu patlamayı.
Sen daha patlayamadan öldün. Oğlum ne kadar kötüsün ya.
Olsun, öndeyim. Ya hayır.
Ya niye öldün ki?
<laughs> Yani niye niye ok atarsın ki?
Ya niye yani? Hani sebep?
Abi ya. Çok hızlı gittim bu sefer. Hemen Yusuf Emir'in totoşundayım. Bırakmam.
Benim Totoş yandı.
Yanayım yanayım ateşlerde yanayım.
Hop. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum.
Ben bunu göremedim ki ya.
Ölmem buna.
Oho bu ne ya?
Hemen unuttum ya bunu sen.
La görmedim ki onu.
He?
Nasıl unutayım? Unutmalık bir şey mi var?
Oğlum bu. Ben burada kesin öldüm bu arada. Bunun kaçarı yok. Evet.
<chuckles>
Yani o çok belliydi bu arada. Adamın beni bırakmayacağı orada.
Allah oğlum nasıl öldüm ya? Oğlum nasıl öldüm ya? Ya nasıl öldüm?
Allah nasıl öldün acaba ya?
Şaka mı ya?
Biraz da bana da açıkla, nasıl öldün ya?
Bilmiyorum.
Of! Ucu ucuna. Harbi diyorum ucu ucuna.
Bir yani.
Hop. Aa salam ben!
Biliyoruz. <chuckles>
Ya salam, resmen geri zekalıyım ben ya.
We know. Oğlum adam geçti ya.
Yani hani adama fake atayım dedim, kendime fake attım.
Aa oradan geçilmiyormuş oğlum ya.
Aa, deme ya. Çok üzüldüm.
La oradan geçiliyor bence de ben geçemedim.
Ben
Ya ya şaka mısın? Bana patlattın onu ya.
Aa, o patlayan sen miydin lan?
Evet. Ya patlaya patlaya beni mi patlattınız?
Hadi. İki. Yusuf Emir, ben ilk üçlerde geziyorum ya.
dört oldu. Olur. iki olur. dört olur.
Ağlama Among Us. Deniz kenarı sahillerinde Yusuf Emir, bakayım gene mi Among Us? Evet, hala Among Us. <laughs>
Ne alaka ya? Allah'ım ne saçmalıyorsunuz ya.
üç iki <laughs> Enderman oldu. <laughs> Oğlum ben seni izlemeyi bırakmam.
Bırakma. Ya ne yapayım ben?
Hemen önümde şu an, hemen önümde şu an. Ya zehir kullanmayın. Ya ne anlıyorsunuz şu zehirde? La patlatsana ha.
Aa. Ya ama yani şimdi var ya.
Adamsa. Bir beceriksizin haykırışlarını duyuyorsunuz canlar.
Bu kadardı. Alakası yok. Bir yakışıklının haykırışlarıydı onlar.
Oo, buraya saldılar. Çok güzel.
Ya oğlum ama o hoş değil yalnız ha. Seni öyle başıboş bıra- başıboş bırakamazlar seni öyle.
Yo, bence oldukça hoş. Şu an bir tane timsahla beraber geziyoruz.
Aynen.
<laughs> Hayır. Neyse, söylemeyeceğim.
Niye?
<laughs> Aklıma geldi bir şeydi.
<chuckles>
<laughs> Sadece ikimizin anlayacağı şakaları yapmamam lazım. <laughs> Oha oha!
Ya adam birinci oldu ya. Adam ne ara birinci oldu ya.
Katiller motor. Yani ağır motor ikinci oldu. Hani öndekiler gitti, hala eleman arkayı kontrol ediyor. O da ayrı efsane.
Aynen öyle. Baba, baba. Lan ne nasıl üçüncüyüm? İkinci kim?
<laughs> İkinci o çok oldu.
Oğlum ne ara oldu ikinci? Ben de ikinciyim sandım.
Ağlama, yarı Enderman yarı Steve. He?
Konuşma.
Ne haber?
İyi.
Suratın çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
<laughs> Enderman oldu. <laughs> Hayır, niye her dakika skin değiştiriyorsun?
Canı keyfi. Allah Allah.
Paşa gönlümün keyfine göre, <laughs> Allah sana mı sormuş?
Ha, öyle.
He?
Paşa gönlüm böyle istedi.
<laughs>
Sana ne?
Öyle mi? Öyle mi istedi?
Aynen öyle.
Öyle mi istedi?
Aynen öyle. Sana ne yani?
Ne?
Sana ne?
Sen bir geç de ben göreyim seni şimdi.
Hop. Oh çok güzel.
Oğlum yalnız var ya beni unuttular ya enayiler.
Bakayım. Ben bir yirmi L P ismi görürsem patlatacağım onu da, ona iyi bakıyorum ben. Geç geç. Aynen.
Yalnız patlatacağım falan.
Hanım kız. Hanım kız.
Nasıl kelimeler bunlar ya?
Bir dakika ya. Sen neredesin?
<chuckles> Ben neredeyim? En önde koşuyorum.
Bir dakika. Sen kız skinin vardı, gördüm ben seni.
Oğlum ben kız değilim, ne anlatıyorsun oha.
Gördüm.
Ben, ben kız olacak kadar şey miyim?
<laughs> Ay, gördüm. Gördüm gördüm. Mavi saçlı anime kız olmuş. Ya oğlum bu nasıl katil? Basıp basıp duruyor hepsine ya. Yürü git.
Oğlum ben anime kızı falan değilim bu arada.
Vallahi az önce gördüm ben seni. İsmin gözüküyor ben katilken çünkü.
Ne alaka oğlum? İsmim, ismim falan gözükmüyor, saçmalama.
Bak. <laughs>
Oğlum ben o değilim ki, sen niye hala ne yapıyorsun onu anlamıyorum.
Lan ismi Ymir P. Ymir P.
Ya ne, niye ismim gözüküyor?
Ya bu arada bir şey diyeceğim. Ben bu katile katilliği veren oyun sisteminin.
Ha sekizinci oldum. sekiz, sekiz, dokuz, on, on birinci oldum ya.
Ya oğlum ben bir daha bu... Neyse bir şey demeyeceğim. Bununla oynamam ben katili. Adam ne yaptı biliyor musun? Bastı next trap. Bastı next trap. Bastı next trap yaptı ya.
Öz abim.
Aa, tuzakları boşa kullanamıyorsun bu arada. Oyuncu olması lazım o tuzakta.
O ne demek? Aa.
Hiç boşa kullanmadığım için. Yusuf Emir gibi.
Ee.
Aa, istediğim tuzağa da ışınlayabiliyorum kendimi.
O güncellemeyle gelmiş oğlum, yoktu öyle şeyler.
Elimdeki pusulaya basınca gidebiliyorum. Ama yani nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok bunların. Ya yok oğlum, ben bu katili sevmedim ya. Beceriksizin önde gidelim.
Oğlum sen nasıl iki defa katil oluyorsun?
<laughs>
Böyle bir ihtimal mi var?
Sus sus, ismini görüyorum ben senin.
Benim ya benim ismim niye gözüküyor?
Konuşma yine.
Herkesin ismi gözüküyor mu peki?
Evet.
Çok saçma.
Hop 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 hop, hepsi sıra sıra. Oğlum bak basıp gitme, uçacağım. Hop bir, bir tane arı aşağı gitti. Yusuf Emir kral skin'i kullanıyor. Wither kral.
Gerçek, gerçek krallar belli eder.
<laughs> Hadi anlatsana.
Oho.
Hop arı gene gitti. Hadi bakayım.
Arıyı yedim.
O Yusuf Emir mi bakayım? Ee, yo. Yusuf Emir nerede?
Ben koptum gidiyorum, uçtum gidiyorum. Arı vız vız vız.
Hop. Oğlum bir şey diyeceğim. Burada katiller çok uzakta.
Senin ben gelmişini geçmişini şimdi var ya, ya ne ya al. Aa!
Ne oldu ya? Böyle bir arada kaldın gibi oldu ama emin de değilim yani.
O herif o, o ya! Oğlum o herif bitirdi oyunu.
<laughs>
Sen benle dur anca. O adam sen sen beni sadece beni mi öldürüyorsun gerçekten?
Oo. <laughs> W olacak. <laughs>
Ha? Yani bence bir tek bana sıkıyorsun. Başka bir ihtimal yok. Lan neye öldüm? Orada şey mi varmış?
Varmış varmış. Dınk. <laughs> Hadi gelsene. Hadi gelsene. Hadi gelsene. Hadi. Hop. Ne demek ölmedi? Saymam.
Ama bak var ya.
<laughs> Hadi hadi.
Bana kullanacağım mı şimdi bunu?
Hadi. Hadi be, olmadı. Kötü oldu. Bilsem daha önceden basardım.
Sapladım yedi, Ronaldo'ya selam olsun.
<laughs> Yedi. <laughs>
Komik mi?
Sevindiği şeye bak, yedi.
Komik mi lan? Oğlum var ya bir de şey bak.
Komik.
Var ya bir şey olayım, bitirdim seni, bitirdim. Bitirdim. Bekle, ecelin geliyor.
Sen bir şey değil mi? Beni hiçbir şekilde öldüremezsin.
Aynen aynen.
Oh, adam boş yolda düştü. <laughs>
Aynen. Ben kötüyüm zaten.
Ya oğlum.
Ne Allah Allah, bir şey mi dedim?
on sekiz yaşında. Yaptığı hareketlere bak.
Ne alaka o yaşın on sekiz olup olmamasıyla?
Oh, bitiremedi. Oh, nasıl mutluyum biliyor musun?
Yazık.
Ya beni bir daha şu ölüme atsana ya. He?
Bu arada ismimin gözükmemesi lazım. Bu bir hile, hurda, haksızlık, suç.
Hayır oğlum, normalde gözükmüyor da katil olunca hepsi gözüküyor.
Ee, suç, rezillik, e, sahtekarlık, dolandırıcılık. E, aklıma gelmedi daha bir sürü şey yani.
Oo, bir ne? Ne? Ne?
Lan şaka mısın?
Ne?
Şaka mısın? Şaka mısın? Şaka mısın?
Allah'ım, bu da mı gol?
Şaka mısın?
Allah'ım neler oluyor? Oo, enayiler.
Şaka mısın yani gerçekten oğlum bu ne?
Oo. Oo, fena oynadım. Fena oynadım. Hadi Yusuf Emir dayı olmuş.
<laughs> Dayı mı doktor oldum ya. Oo, böyle bir böyle bir rezillik yok ya.
Yusuf Emir gördü. Saymıyorum, o yüzden zehiri basacağım burada. Evet. Bekle dur.
Bekliyoruz.
Bekle dur.
Bek bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz yani.
Umurumda değil. Bekle dur. Bekle dur. Hop. Hadi. Hadi geç. Hadi geç. <laughs> Beklerim ki seni. <laughs> Beklerim ki. <laughs>
<laughs> Ya.
yedi kişi oldu lan. Oha. Hadi be.
Yani
Kötü oldu ya. <laughs>
değil mi? Çok kötü oldu bence de ya.
Bayağı kötü olmuş ya.
Üzü-, üzüldüm, çok üzüldüm.
Acı kaybımız. <laughs>
Senin ben gelmişini geçmişini ya. Nasıl bir, ya nasıl bir itsin sen ya.
Duvara kafa attı, daha ne yapsın?
Adam sadece bana kullanıyor. Gerçekten şu an bunu fark ettim.
Evet. <laughs> Basayım mı? <laughs> Orada tuzak yoktu bu arada. Kullanmamıştım orada.
Nasıl yok? Ya nasıl yoktu ya? Nasıl yoktu ya?
Orada ben orada ben çok önce kullandım. <laughs>
Allah Allah, nasıl yoktu ya? Ya buzu kullanacaksın değil mi şimdi?
E, tabii ki de soru. <laughs> Hadi gelsene, gelsene, hadi gelsene, hadi gelsene.
Gerçekten yazık yani.
Basıyorum, basıyorum. <laughs> Sana kendin işte. <laughs>
Allah da seni bildiği gibi yapsın ya.
Gel gel. Gel gel hadi. Hadi gel, hadi, hadi.
Gel gel, sıkıntı yok emma.
Geliyorum geliyorum bekle. Hiç sıkıntı yapma. Oh sonunda.
Bence de o. <laughs>
Lavuk ya gerçekten yani böyle bir ezik olamaz ya.
Koş koş koş. <laughs> Basmayacağım. <laughs> O eleman gidene kadar basmayacağım.
<chuckles> Kafayı sıyıracağım, kafayı sıyıracağım.
Oynadığım en iyi Detra salak öldü, kendi kendine öldü.
Kafayı sıyıracağım. Yemin ediyorum var ya kafayı sıyıracağım yani hani kafayı.
Hani tuzak yok, gitti kendi kendine öldü hıyar ya.
Kafayı, kafayı sıyı ya orada niye tuzak var?
<laughs>
Bitiremedim ki oğlum, bitmedi.
Nasıl bitiremiyorsun ya?
Bitmedi hocam yani bitiremedik.
Ne demek bitmiyor? Biter biter. İki saniye var.
Bitmedi, bitmedi. Ya bütün tuzakları bana kullandın. Bir tane tu- tuzakçı var ve sen hepsini bana kullandın ki. Ben gidiyorum.
<laughs> Ağlama.
Hadi yürü git hadi.